Merhaba arkadaşlar, Ayri Rüstem kanalına hoş geldiniz. Ben Ayri. Bugün Agar.io oynayacağız. Bayağı bir değişik oyun. Çoktandır oynamıyorum. Daha fazla istiyorsanız lütfen aşağıdan videoyu beğenin ve başlayalım. Şimdi adamımız Obama olsun. Obama. Başlayalım. Allah. Evet. Yok. Şimdi biraz ayarlara girelim. Bakalım. Arkadaşlar şunlar yaptım. Oyun biraz daha hızlı olsun diye. Şu an biraz yavaş. Allah. Daha kendimize gelemeden yediler bizi. Şerefsizler. Ananı. Oha. Vay vay. Oyun bayağı değişik. Yok. Çok kasıyor. Biraz Türkiye'de oynayalım. Türkiye'de daha az insan var. Connecting diyor. Şafak, Osmanlı, Cırcır, Üzbek, oho. Daha niceleri. Yok. İyi gidiyoruz. Gel buraya tayfa. Tayfa, gel tayfa, tayfa. Oha. Bayağı büyüdük. Uli, Paulo gel arkadaşım. Devam devam. Oh, Türkiye'ye geldi. Oho, Türkiye büyüdü, biz yedi. <sighs> Neyse arkadaşlar, bu kadar bu video olsun. Bir dahaki bölümlerde daha iyi olacaktır videonun kalitesi ve falan filan. Şimdilik hoşça kalın, videoyu beğenin, paylaşın, kanala abone olun. Sizi seviyorum. Bye.